Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlerle yem bağlarken en çok karşılaştığımız sorunlardan birini ortadan kaldırmak için yemin içerisinde saklı bir vaziyette kalan ve balığı ürkütmeyecek şekilde yem yüzdürecek olan yem yüzdürücülü takımlar yapmaya çalışacağız. Takım yapacağız sevgili arkadaşlar. Bunları çeşitli boylarda iğneler, çeşitli boylarda şey kullanabiliriz. Yüzdürücü kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi farklı boylarda kullanacağımız yeme göre farklı iğne çeşitleriyle farklı farklı yapabiliriz. Bunun kalınlıklarını da kullanacağımız yeme göre değiştirirsek daha fazla yem kullanmamış oluruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, videomuzun başında da söylediğimiz gibi farklı türlerde, farklı yemlerde rahatlıkla kullanılabilecek yüzdürücülü iğneler yapacağız. Bunun için sevgili arkadaşlar şöyle köpüklere ihtiyacımız olabilir. Bu köpükleri sevgili arkadaşlar kullanılmayan yazlık şeylerden de, ayakkabılardan da, yazlık terliklerden de çıkarabilirsiniz. Herhangi bir su almayan, yüzmeyi sağlayan bir şey olarak da kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biz bugün ayrıyeten şöyle 0,50 milim ve 1 milim şeylerle kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Çelik tel bu. Yumuşak, hem kıvrılması kolay ama kendisinin özelliği çelik tel olduğu için sevgili arkadaşlar kopma olayı gerçekleşmeyecektir. Balık avlarında kullandığınız zaman kopma olayı gerçekleşmeyecektir sevgili arkadaşlar. İlk önce sevgili arkadaşlar singerimizin veya yemi bağlayacağımız karar verdiğimiz şeyin boyundan işte 2 santim oradan 2 santim oradan bir tel alıyoruz.
Hangi balık için ne yem kullanacaksanız sevgili arkadaşlar ona göre bir tane de iğne lazım. Ayrıca bir tane ben küçük fırdöndü kullanıyorum. Bunlardan elimde bolca var. Siz istediğiniz ebatta fırdöndü kullanabilirsiniz. Fırdöndümüz olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk önce iğneyi geçireceğimiz halkayı yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Daha sonradan iğnemiz balığın çekmesiyle açılmasın diye bir düğümcük uygulayacağız buna. Ayarlama yapıyoruz şöyle düz olsun diye. Bu çelik teli sevgili arkadaşlar kolay bükülebilen türlerden seçerseniz bunlar çok basit bir şekilde oluşuyor sevgili dostlar. Bunun için şöyle göstereyim.
Evet dostlar. Bunu da yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortasından şey olmayacak şekilde elimizden geldiği kadar ortasından çıkarıyoruz sevgili dostlar bunu da. Şu kısmın daha iyi sabitlenmesi için içeriye doğru kaydırıyoruz. Daha sonra fırdöndümüzü geçireceğimiz için sevgili dostlar, şöyle bir sıkıştırma yapıyoruz. Burayı da düzeltiyoruz ve burada iğnede yaptığımız gibi şey yapmıyoruz. Direkt şeyin içerisine geçiriyoruz sevgili dostlar. Şöyle hafiften bir düzeltme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, gayet güzel bir yem aparatımız olmuş oluyor. Buradaki fırdöndü zaten şeyden gelen, makineden gelen direkt şeyli kullanacaksanız, köstekli kullanacaksanız kösteğe buradan bağlayabilirsiniz. Veya kösteksiz kullanacaksanız, gezer kurşunla kullanacaksanız direkt gezer kurşunun ucundaki makineden gelen şeye bağlayabilirsiniz. Bunları her türlü yemi kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Ama daha çok genelde şey gibi, büyük balıklar gibi, büyük karidesler gibi, jumbo karidesler gibi karidesleri de yan yana getirip yem ipiyle sarabiliriz sevgili dostlar. Şimdi benim elimde bir kalamar var biraz.
Şimdi bunun yemini nasıl takacağız sevgili arkadaşlar, bir de onu bir örnek göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi benim elimde bir kalamarımız var, tuzlanmış. Şimdi bunun boyuna göre bir şey seçelim. Hangi boya daha iyi kullanılır? Bunu bir görelim. Şunu alayım. Yem ipimizi de alalım sevgili dostlar.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar, mükemmel bir şey oluyor. Bunun amacı çöpün, şeyin fazla olduğu, taşlık, kayalık olan bölgelerde yemimizin yukarıda kalıp balıkların tarafından rahatça görülmesini istediğimiz için sevgili dostlar, bunları böyle yüzdürücülerle koyduğumuz zaman su yüzeyine rahatlıkla çıkacak ve diplerde saklı bir şekilde kalmayacaktır sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın diyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.